Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün birbirinden güzel iki farklı projeyle karşınızdayım. İlk projemde gördüğünüz gibi ahşap boncuklarla yıldız yapımını göstereceğim. Yıldızımızı pratik bir şekilde bir dakika içerisinde yapacağız arkadaşlar. Hemen dikkatli bir şekilde izlemenizi rica ediyorum. İlk olarak ipime on adet boncuk diziyorum. Bağlıyorum, fazlalık ipimi kesiyorum. Bu ilk sıramdı. İki sıra daha geçtikten sonra hemen yıldızımız hazır. Bu yıldızı isterseniz yeni yıl geliyor, yılbaşı ağacınızda kullanabilirsiniz. Dilerseniz de evinizin dekorasyonunda çok farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Yani her yere yakışacak bir obje olacak. Gördüğünüz gibi üst sırada iki tane boncuk takıyorum. Bir tane boncuğu atlıyorum. Hemen yanından iğnemle geçiyorum. Geldik son sıramıza. Artık iğnemizi boncukların içerisinden yürüterekten o tepede duran iki boncuğun ortasından çıkıyoruz. Oraya bir boncuk daha ekliyoruz. Ve bu şekilde yıldızımızı oluşturmuş oluyoruz. İlk projemi bu şekilde tamamlamış oluyorum. Hemen ikinci projemize vakit kaybetmeden başlayalım.
İkinci projemde de eski bir teker kullanarak harika bir geri dönüşüm yapacağız. Gerekli olan malzemelerim eski bir teker, kalın bir halat ip, son olarak da tekerin ortasındaki o boşluğu kapatmak için suntalem kullandık. Onun yerine siz daha farklı şeyler, tahtalar, sadece sunta, herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Yapıştırmak için de silikon tabancasından faydalanacağım. Projemize başlamadan önce ilk olarak tekerimizi temiz bir şekilde yıkıyoruz. Daha sonra ortasındaki boşluk için kestirmiş olduğumuz sunta lemleri silikon tabancasıyla yapıştırıyoruz. Suntalemin tam orta noktasından halatımı yapıştırmaya başlıyorum. Daire çizerek tekerimin tamamını bu şekilde yapıştıracağım. İkinci projemizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.